Herkese merhaba. Bir pazar klasiğimiz olan bahçemizde oğlumla birlikte duvar öreceğiz. Duvarla birlikte de belki bahçeyi bir çapalar vakit geçiririz. Merhaba de kameraya.
Merhaba.
Nasılsınız de?
Nasılsınız?
Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Unutmayın sakın.
Sakın
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bahçemizin duvarlarında şöyle ufaktan ufaktan gidiyoruz. Kendi imkanlarımız doğrultusunda yapıyoruz. Her gün 2 metre 2 metre şeklinde ilerletiyoruz. Bugün de 1-2 metre daha ilerletmeyi planlıyorum. Yavaş yavaş altına taşlar sıkıştırarak böyle alt kısmı yapıyorum. Bunu yapma sebebim içeriye alttan hayvan girmesin. Çünkü yarın öbür gün bu alana kümes yapacağız. Kümes hayvanlarımıza zarar vermemesi adına bahçe güvenliği için böyle bir duvar örme kararı aldık arkadaşlar. Şimdi oğlan başladı kumuyla oynamaya. Ben üstümü değiştirip işlere başlayalım. Burayı bir sökelim. Bakalım ne alemde nasıl olmuş. Galvaniz tel. Şöyle galvaniz bir telimiz var. Galvaniz tel kesip kesip şöyle parçalarla beton içerisini saplayacağız. Bu sayede telimizi daha iyi kavrayacak ve tutacak. Bayağı bir yaptık. Oğlan yarısını aldı götürdü kendi oyun alanına. Şimdi sökelim. Ardından geçelim işlemi yapmaya. Mükemmel bir beton olmasa da kendi şartlarımıza, kendi imkanlarımıza yaptığımız engel olabileceği, hayvanların girişine çıkışına engel olabileceği bir basit bir duvar. Hiç yoktan tellerin altından geçişi engelliyor. Değil mi oğlum? Bu arada kullandığımız malzemeler şöyle basit tahtalarla olduğu kadar nizami olmayan bir duvar yapıyoruz.
Şu şekilde bir bağlama yaptım arkadaşlar. Beton buraya kadar gelmesi lazım. Bu sayede çok sıkı bir şekilde tutacağını düşünüyorum. Bayağı bir attım aralara galvanistelden. Bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyoruz. Daha yolumuz çok uzun. Bravo sana be. Şimdi şu duvarı yaptık. Sıra geldi sarımsakları, soğanların toprağını havalandırmaya. Onları bir havalandıralım. Böyle günü verimli geçiyor. Toprağa dokunmak iyi geliyor. İmkanı olanlara tavsiye ederim. Bütün hastalıklara şifa olur. Şimdi soğanlarımız yeşermişti. Yaklaşık 1,5 ay önce ekmiştik. Şimdi hemen altlarına bir havalandırma yapalım. Sulamasını yapalım. Kaç gündür yağmur da yağmıyor Muğla'ya. Aynı şekilde patatesi de aynı işlemleri yapacağız. Ardından artık günü sonlandıracağız. Oğlumla birlikte bir pazar günü tarladayız. İşte ufak uğraşlar, rutin şeyler. Onlarla uğraşıyoruz. Tiny House tabii ki de devam ediyor yapım çalışmaları. Ama oğlan oldu mu içeride çalışamıyorum çünkü kendisi duramıyor. <laughs> Dışarıda hareket etmek istiyor. İçeride tutmak çok zor. O halde de bizi bayağı bir zorluyor. Alçıpanlar bitti, bitecek çok az kaldı. Kısmetse şu duvarın belli bir kısmını yaparsak şu arka kısma bir kümes yapacağız. Yani kümeste bayağı bir çalışıyorum. Çizimidir, odur budur, iddialı bir şey olacağını umuyorum. Yani iddiam var ama bakalım kısmet yani, belki gerçekten de işte kümes olur. Bildiğimiz <laughs> kümes olur. Belki de kümes olur. Hani artık öyle bir kümes diyelim. Kısmet bakalım. Hayırlısıyla yapacağız. Şimdi geçelim biz Rüzgar Bey'le soğanları ne yapacağız? Çapalayacağız.
Hadi başlayalım. Evet, şu şekilde bir çapalama yaptık. Yani yaptım diyelim. Oldukça verimli mi diyeyim? Yorucu bir gün geçti. Bu arada pencerelerimiz de geldi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İşte bu pazarı da böyle değerlendirdik. Duvarımızı attık. Çapamızı yaptık. Suladık da ağaçlarımızı, bitkilerimizi. Öyle günü bitirdik diyebilirim. Bir yaklaşık 4-5 saattir burada çalışıyoruz.
Biraz elini alır mısın yani?
Alırız, gel. Bak buraya, telefona bak.
De iyi günler.
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. El salla Rüzgar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.